Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle BeamNG Drive'da kaza sürüşleri yapacağız. Bir de araba test edeceğiz işte. İki arabayı çok çarpıştıracağız. Kaza testi yapacağız. Gideceğiz, arabayı duvara vuracağız. Yani markaların kaza testini yapacağız bu videoda. Hadi başlayalım. Evet, oyunumuza giriyoruz. Ne haritası olsun? O piti piti karamela terazi lastik cimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama geldik, temizlendik. Dik dik dik. <laughs> Evimin çorbasına dik. Pis çocuk olsun. Bunlar güzel değil. Ya şu ya şu, bu daha büyük. Otobandan başlayalım. Hugway'dan, Hugway. Geldik. Oo, oo, kameradaki bir şey. Şu mouse'u bir şuraya alalım. Evet. Hangi arabamızı alsam? Evet. Viloran. Volkswagen Viloran. İlk defa duyuyorum. İlk defa. Alalım bir şu neymiş bu? Yani Tiguan'a benzemiyor, Touareg'e benzemiyor, Atlas'a benzemiyor. Şu daha çok şöyle Amerikan arabaları oluyor ya, arkası böyle MNV olanlar. Ona benziyor. 330 PS'miş. Çok çirkin. Bakalım, içi ekranı dev gibi. Hızı nasıl acaba, bir dakika. Sensörlerimiz boz. Aa, var mı? Ha, şunu ekliyoruz arkadaşlar. Kendi kendine fren yapıyor. Şeridi tutmuyor ama duvara falan gidince öndeki arabaya görünce kendi kendine fren yapıyor. Tempomatlı falan olursa. Tempomatlı olmasa da yapıyor ama o kadar ETS'deki gibi tecrübeli değil yani. Basıyoruz. 330 TS'ymiş. Bir dakika, baştan başlayalım. Burada şey, trafiği de ekleyelim, daha gerçekçi olsun. Normal. Dang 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 dong di di dang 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 di ni nan di nan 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 nan. Break. Geldi hadi. 330'muş şu. TS 330 330 PS diye herhalde yazıyor bile. Modeli. Çok şey. Evet, basıyorum, 100'de gidiyor. Bu mu 330 PS var çekim alalım. Evet.
Evet, şimdi ilk kazamızı yapalım bakalım şurada. İlk kazamızı yapıyoruz. Hazır mıyız? Saatte 140 km hızla gideceğiz ve o arabayı çarpacağız. Ötüyor gördüğünüz gibi. Bom. Şimdi burada düşünün, 10 saniyeniz var. Sizce arabaya ne oldu? Önü içine mi düştü? Yoksa hayatta kaldı mı? Hadi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Açıyorum. Boom. Ben şok.
Ay ben şok.
Ben şok. Şimdi bunun şeyini kaybetmemek için yedek telefonumuzdan fotoğrafını çekiyoruz. Şöyle. Şimdi biraz sonra çünkü XC90'la 140 gram bir arabaya böyle çarpacağız. Bakalım XC90 bundan daha mı çok hasar alacak? Daha mı az hasar? Hasar alacak. Tam gidiyor gördüğünüz gibi. Şimdi baştan başladık, bir şey olmaz. Şimdi bunu denedik. İlk bir de bu model burada yok yani. Flor almış. Touareg var, eski model. Touareg'i deneyelim bir bakalım nasıl. Hangisi alsam? 5.TD çok yakar. Bu daha çok yakar. En az yakanı bu. Bu da yavaş gider. Şunu al gitsin ama. O yıldız bir şey olmaz. Ay, içi niye böyle dur. Şeye basayım mı? Ha. 9'a basayım. Ha. Sensör eklemeye gerek yok, boş ver. Motor sesini duyduğunuz gibi bas bir bak bak bir dakika. Ya motor sesini nasıl size gösterebilirim? Şuna el frenine bassam bak olmuyor. Yani duyuyorsunuz. Bakın. Evet. Duyuyor bu. R3'e mi basıyordum? R3'e. Kaç? 5.7'ymiş bu. Dizel. Kaçtan gidiyor? 140 mı? Ben diyor 140 diyor, 200 basıyor diyor. Şimdi ben 140'dan çarpacağım diyor. Araba kayıyor, araba kayıyor, araba kayıyor, araba kayıyor, araba kayıyor.
Üstten kadar. Evet, hazır mıyız? 140'la gideceğiz. O beyaz arabaya çarpacağız. Evet. Az gidebilir miyiz? Git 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 git. Hadi bakalım. Evet. Hazır mıyız? Yine 10 saniyemiz olacak. Bakalım. O ilk arabadan Ali Ras mıdır? Mari Ras mıdır? <laughs> Ondan daha mı çok hasar alacak yoksa daha mı az hasar alacak ya da ölecek pert mi olacak? Oo. Şöyle bakalım. Frene bas. Frene. 10 saniyeniz var. 10 9 tahmin. Hadi. Sizce hayatta kalır mı biri içinde olsaydı? Allah korusun. 10 yoksa ölür müydü? Yoksa arabada pert olmuş mudur? 7 6 5 4 3 2 1 0. Stop. Bismillah. Bakıyorum. Oo, şeyden daha kötü bence. Bakabilir miyiz? Pardon, telefona baktım işte. Size onu göstermem lazım. Öbürünü. Nerede öbürü? Öbürü. Şu. Şuraya bakmayın, onu pert. Şu. Bakın bir de buna bak. Yani. Bence bu daha çok hasar almış. İkisi de 140 lan çarpıştı ama bu daha çok hasar almış. Yine bunun fotoğrafını çekiyoruz. Bir zahmet hemen şöyle. Şak. Şimdi sırada Tiguana var. Iguana var. Tiguan'ın markasının ismi Iguana hayvanından geliyormuş. O yüzden modeli Tiguan. Iguana gibi maşallah. Evet. Hazır mıyız? Motor sesine bak. Bir. Ay gözüm yaşardı. 2, 3. 140 şu.
Bir şey çıkmışız. Dön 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 dön. Kamyona çarpacağım bu sefer. Neyse hadi buna çarpayım. Nasip önüme koyayım. Resmen dedi ki gel bana, beni çarp. Bana çarp. İnanmıyorum. Hadi bakalım. 19 8 7 6 5 4 3 2 1 0. Sayın seyircilerimiz hazır mısınız? Bakalım nasıl hasar aldı bir görelim bakalım. Mikrofon uğraştırma beni her videoda. Ha. Hiçbir şey olmamış. Ya olmuş da az bir şey olmuş. Gösterelim hemen. 2009 model Touareg. Favi Filoran. O da kendisi de bu. Tiguan Allspace Ala. Bakın şurada yazılan görüyoruz. Evet, şunun da fotoğrafını hemen çekelim. Şu ana kadar en az hasar alan bu. Çünkü bunun bir tampon şöyleyken şöyle olmuş. Bir de farlar kırılmış. Bu da bana çarpacaktı arkadaşlar. En azından çarpılmadığı içinde kalmaz. Bir şey olmadı ya. Gıdıklandı azıcık şurası. Şimdi sırada ne var? Ne var? Bir şu Volvo'yu da test edelim. Zaten şunla şu aynı marka. Şu da aynı marka. Şu da aynı marka. Biliyoruz yani bunlar ne. Bir Porsche ile Opel'e bir de şu Mercedes. 3 tane arabamız kaldı. Polis yazıyor ama Swedish Police yazıyor. Ya da Türkçe yazıyor neredeyse. Ya da İsveççe de polis demek o zaman. Hangisini alayım? Şu R design. 2019 model. Oo. Bunun motoru güzel değil, sesi falan. Tipi hoşuma gitmiyor bunların. Hayır. Yine güzel araba. Önü güzel. Arkası böyle güzel değil. Özellikle o eski modelleri midem bulanıyor bakınca. Bu yine idare eder. Yine güzel değil ama benim hoşuma gitmiyor. Arkası çok şey. Böyle eski modeli andırıyor. Ekranı küçük. Ama iyi araba. Sağlam araba. Ya bilmiyorum sağlam mı? Hiç kaza yapmadığım için Allah korusun. Evet, 140 yaptık. Tempomatlar yaptık. Kim basacak?
Bunu saymıyoruz. Bunu saymıyoruz. Bunu saymıyoruz. Aniden önüme kırdılar. Bismillah. Evet, hazır mıyız? Bakalım. Viloran'dan, Touareg'den, Tiguan'dan az mı çok mu hasar alacak? Tiguan'a neredeyse bir tık oldu far. O bir de çık oldu farlar. Oo, anam hiçbir şey olmadı. Volvo hakkını veriyor. Ama tipi güzel değil. Şuradan görebiliyorsunuz. Şurada şey var, yan tarafta şurada. Ne kadar hasar almış? 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, 0, 0, 0. Sizce ne oldu bakalım. Hiçbir şey. Yine fotoğrafını çekiyoruz. Bu Tiguan'dan da az hasar aldı. Airbag'leri bile açmadı. Geç Tiguan da açmadı. O iki ara. O Tiguan'dan Volvo içinde biri olsa yaşardı, kurtulurdu yani. Şimdi Porsche Skyline'ı test edeceğiz. Manyak araba. Bura niye böyle geldi? 3. Oh my god. İnanmıyorum. Böyle bir araba olamaz. Böyle bir araba hayatımda hiç görmedim ben. Skyline Turbo S. Egzozlara bak. Bismillahirrahmanirrahim. Araba motorun sesi. Ya ne önüme kırıyorsunuz siz de. Saymıyoruz bunu. İlk önce bir basalım, dur. Bunu saymıyoruz. Şu an basmam <laughs> lazım yok. Porsche'nin hakkını vermemiz lazım. Bakalım ne olacak. Kaçtan gidiyoruz? 260. Bunu saymayacağız ama. Bakalım 260'tan ne olacak Porsche'ye. Saymıyoruz bunu. Bunu saymıyoruz. Saymıyoruz abi bu. Bunu saymıyoruz. <laughs> Oo, yine yani insan kurtulur canı bir şey olmadığı için. Çökme falan olmaz. Dış yok. İçine göçtüm. 140 testi. 140'a çıkacak abi şu an. Tamam. Yine 140'a da çok hızlı değil mi? Evet, bakalım ne olur. Bir düşünün bakalım.
Wow. İçine göçtü sadece. Freni nasıl? Bu ne? Volvo'ya bakalım. Volvo. İki tane çekmişim. Tiguan. Tiguan ağzı bir yüzü püşüşmüş. Volvo. Ama yani Volvo, Volvo, Tiguan, Touareg çöp, Viloran çöp. Pardon. <laughs> Evet. Yani bunun fotoğrafını çekmedik, bir dakika. Yani bu da idare eder canım. Tiguan, Volvo, bu da 3. sıraya girer. Volvo 1. Tiguan 2. Volvo 1. Tiguan 2. Porsche 3. Viloran 4. Touareg de 5. Şimdi. Touareg en sonunda. Touareg Pert. Eski model diye mi bilmiyorum çünkü. Şimdi de Opel Astra'yı deneyeceğiz. Ama yeni modelini deneyeceğiz diyeceğim. Ben yeni modelini indirdim. Bunda eski model var. Bir şey olmaz. Turboymuş. Hadi bakalım. Aa. Bunu da hemen bir kaza testine sokalım. Evet. Opel'de hiç umudum yok ama belki Touareg bile Opel'den iyidir. 10 saniye, 5 saniye, 4, 3, 2, 1, 0, 4, 3, 2, 1, 0. Hadi. Bu. 6. sıra bu. Bak. Stop ediyor hemen. Bak. Stop ettik. <laughs> Böyle. Şunu da fotoğrafını çekelim. Evet.
Porsche'yi gördük. Bunlar zaten ama aynı markalara gerek yok. Maybach. Bakalım. Zenginlerin biri. Lüksüz, müksüz. Maybach'lar dayanıklı mı? Dayanıksız mı?
Hani bir harekette patlayabilir, bomba gibi. Bombaya karşı dayanıklıdır. Daha da bir sürü özelliği var, say say bitmez.
Hadi bismillah. Kaza testimiz. İçi zaten full teknolojik. Dış arkası da full teknolojik. Ho. Oha. Porsche'den şey bu. Porsche 304 4. Porsche 500 PS olsa, ana şurada head up display bile var. Porsche 500 PS olsa bu daha fazladır yani. Yok be, Porsche daha işte. İlk motor böyle şey oldu. 140 canım, 140'la çarpacağız. 140'la. Gösterge 180 diyor nedense. Bam. Bu. Çöp.
Bombaya karşı dayanıklı.
Değil. Bu ne? Fotoğraf. Evet. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bugün bu sizinle BeamNG Drive'da arabalarımızı test ettik. Kaza testi yaptık. Mercedes'i, Volvo'yu, Volkswagen'i, bir de başka ne? Opel'i. Bakın şimdi ilk bundan yaptık. Bu bir dakika, en sondan başlayalım. Bu 7. sırada. Şu 6'ya girer. 5. Bu 3'e girer. Bu 1'e girer. Aynısı. Bu 2'ye girer. Bu 5'e girer. Bu da 4'e mi ne girer, öyle bir. Pardon. Bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi ETS videosunda dediğim gibi yorumlara yazın. Kaç like gelirse Farming gelecek. Hadi bir.